Ama sert miyavlaman lazım. Çorum mahallesinde ne işin var senin? Gel. Bir Çorumlu olduğunu bilsinler ki sana yardım etsinler. Lan bunu da beğenmiyor baksana. Kül kedisi panda pamuk. Çok sevimli bu baksana. Güzel gözlü. Güzel gözlü panda pamuk kül kedisi. Evet ya, kediyi tanımlamak da zor. Güzel gözlü panda pamuk kül kedisi. Mırnau! Ya Çorumluyum de ki sana yardım etsinler. Başka türlü aç kalırsın kedi. Ulan o hasta kediyi bunun içine koymuşlar. Piş, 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 piş. O kedi sürekli burada ya. Gel piş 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 piş. Panda pamuk kül kedisi. Güzel gözlü panda pamuk ve güzel gözlü kül kedisi. Evet. Gel piş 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 piş. Mırnau! Daha iyi miyavlaman lazım. Gel piş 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 piş. Ya bunlar ne yaşıyorlarsa. Gel. Güzel gözlü panda pamuk ve güzel gözlü kül kedisi. Güzel gözlü kedilerin diyarı. İyi günler, bay.